Kanal Alfa'dan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün antrenman programı olarak bu videoyu paylaşıyoruz. Bu antrenman programı itiş, çekiş ve bacak kasları için yapılan bir antrenman programı. Bu antrenman programını bir ay veya bir buçuk ay uygulayabilirsiniz. Sonrasında değiştireceğiz zaten. Başlangıç seviyesinde olan arkadaşlarımız için biraz fazla olabilir ama orta seviye için gerçekten maksimum verim alabileceğiniz antrenmanlardan bir tanesi. Kendinize antrenman programı oluşturmadıysanız ya da uğraşıp kendinize düzgün bir program çıkartamadıysanız bu antrenmanı kesinlikle uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Haftada altı gün itiş, çekiş ve bacak olarak haftayı tamamlayacağız arkadaşlar. Bu kısım, yani ilk kısım bugün itiş kaslarının programını yapacağız. Yani göğüs, omuz ve arka kol için olan programı bugün yapacağız. Lafı çok fazla uzatmayalım arkadaşlar. İşe geçelim, antrenmana başlayalım. Görüşmek üzere. Göğüs egzersizine başlayacağız. Yani büyük kas gruplarını önce yapıp en sonda triceps yapacağız. İlk hareketim, bunu yerde de yapabilirsin. Hiçbir problem yok. Dumbbell press ile başlıyoruz. Hop, yavaşça in ve it. iki üç. Evde bench'in varsa kullanabilirsin. Yoksa yerde de yapabilirsin. dört beş. Dumbbell'ın kilosu az ise tekrarları arttırabilirsin. Ya da daha yavaş inebilirsiniz. dokuz. Ben on beş tekrar yapacağım. on bir iki üç dört beş. İkinci hareketim omuz hareketi. Hareketler arasında otuz beş kırk saniye dinleniyoruz. Dumbbell'ımı aldım tekrar. Burada tutuyorum. Arnold press. Hop, it ve push. Tekrar indir. iki. Yavaşça indir. üç. Yavaşça indir. dört. beş. altı. Yavaşça indir. Çevirerek yukarı. yedi. sekiz. dokuz. Çok iyi oluyor. on. Son iki. Omuz on iki yapacağım. bir. Sol. iki. Nefesimi kontrol ettim. Bunları tekrar yapacağım. Yani iki hareketi iki set olarak yapacağım. Tekrar chest'le devam edeceğim. Devam edeceğim göğüs hareketiyle. Bir yine kırk saniye dinlenip hareketimize geçebilirsiniz. İkinci göğüs hareketimiz şınav, dumbbell şınav. Aldım. Şınavı her zaman kullanmak istiyorum. Vücut ağırlığınızla yaptığınız egzersizleri her zaman antrenmanınıza eklerseniz daha iyi sonuçlar alırsınız.
Hop, karnınızı sıktınız. üç, iki, bir, it. Yavaş in. İt, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki tekrar. bir, son. iki. İkinci omuz hareketimiz normal dumbbell press. Eller omuz hizasında, kulaklarınıza kadar indirdiniz. Yukarıda çık, dumbbell'ları yaklaştır. Yavaş in, tekrar sık. üç. Yavaş in. dört. Yavaş in. beş. Karnınızı sıkın. altı. yedi. sekiz. dokuz. Çok iyi. on. Son iki. bir. iki. Yavaşça bıraktım. Benim gibi sırtınızı bir yere yaslamadan yaparsanız zaten hani evde veya bir yerde bench bulamayabilirsiniz. Karnınızı iyi sıkın. Beliniz çok boşta kalmasın. Tekrar bunda da başa dönüyorum. Bunları da iki set yapıp üçüncü göğüs ve üçüncü omuz hareketine geçeceğim. Üçüncü seri daha izole bir seri. Fly'ları yapacağız ya da yanları açmaya. Eğer daha hafif bir dumbbell varsa pres yaptığınız dumbbell'lardan daha hafifini alın. Eğer yoksa normal pres yaptığınız ağırlıklarla da yapabilirsiniz. Tekrarları düşürebilirsiniz. Evde olduğumuzu varsayalım. Yattık sırt üstü. Evet. Squeeze press. Dar indir. İt. Yanaş. Fly yap. Kapat. Tekrar yavaşça in. İt. Yanaş. Ve kapat. İn. İt. Yanaş. Ve kapat. üç. sekiz seri. Aç. dört. Yavaşça in. İt. beş. İt. altı. İttim. yedi. Çok iyi. Yavaş in. Son. Aç. Kapat. üç, iki, bir, bırak. Hop. Üçüncü göğüs hareketimi bitirdim. Üçüncü omuz hareketimdeyim. Üçüncü omuz hareketim yana kaldır ve öne kaldır. Kaldır. Yavaşça in. Öne kaldır. Yavaşça in. Bir. Bu da sekiz. Yavaş in. İki. İn. Üç.
dört, bravo. Kendime yine bravo dedim. beş, çok iyi. altı, son iki. Omuzları gerçekten. yedi, son. Omuzları gerçekten zorlayan bir hareket. Bu hareketleri de tekrar yapacağız. Yani yaptığımız üç göğüs ve üç omuz hareketini ikişer set olarak yapacağız. Ne yaptık? İtiş serisinde göğüs ve göğüs ve omuz kaslarımızı çalıştırdık. Şimdi triceps, arka kollarımızı çalıştıracağız. Yine bir elli saniye, bir dakika dinlendim. Eğer yorulduysan, yorulmadıysan otuz kırk saniye hop triceps egzersizi yapacağız. Eller yukarıda, indir, indir, yavaşla ve push. bir, iki, üç, dört, yukarıda sık. beş, altı, yedi, sekiz, on iki istiyorum. dokuz, on, son iki, bir, iki. Evde rahatlıkla yapabileceğiniz herhangi bir boş alana yatıp yapabileceğim bir arka kol hareketi. Nefeslendim. Bir arka kolda hareketi yapacağım. Bu arka kol hareketlerini de iki set üzerinden yapacağız. İkinci arka kol hareketim dips. Bunu bir sandalye üzerinde de yapabilirsin. Sandalye, dikkat edin, sağlam bir sandalye olsun. Ayaklarını çok uzatmana gerek yok. Dik durmaya çalış. Popon sandalyeden uzak durmasın ya da bench'ten. Yavaşça in ve it. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yavaş in, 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 sekiz, on iki tekrar, dokuz, yavaş in, on, son iki, bir, son istiyorum, iki. Ne yaptım? İki tane arka kol hareketi yaptım. Bunları da ikişer set yapacağım. Ama siz kendinize göre seviye olarak iyiyseniz üç set veya dört set bile yapabilirsiniz arkadaşlar. İtiş antrenmanını bitirdik. Göğüs, omuz ve arka kol olarak. Şimdi ne yapacağız? Haftanın ilk günkü antrenmanı itiş antrenmanıydı. Hop, çekiş antrenman videosunu da çekeceğiz. Bundan sonraki antrenman çekiş antrenmanımız olacak. Ve ondan sonra da bacak antrenmanı yapacağız. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, yararlı bulduysanız lütfen bizi beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Her zaman söylediğimiz gibi Çekmemizi istediğiniz video varsa ya da eleştirdiğiniz bir konu varsa aşağıya yazın. Olabildiğince dikkat etmeye çalışıyoruz. Görüşmek üzere. İyi sporlar arkadaşlar. Sağlıkla kalın.